Dizi T V'de şimdi A T V ekranının çok sevilen günlük yapımı Beni Bırakma oyuncularının yanına gidiyoruz.
We have traveled land and sea.
Başarılı bir sezonu geride bırakan Beni Bırakma oyuncuları bir anda Türkiye'nin en çok tanınan simaları arasına girdiler. Peki acaba bu durum onların hayatında neleri değiştirdi?
Neleri değiştirdi? Aslında benim için bir şey değiştirmedi ama başlarda tabii insanlardan çok değişik tepkiler alabildim. Yani bana yaklaşımları değişti başta çevremdeki insanların ama sonrasında zaten ben de bir şey değişmediğini fark edince insanlar da normal karşıladılar. Mersin'e gitmiştim ailemin yanına, bir dolmuşa bindim. Yanıma bir hanımefendi geldi ve benim Sıla olup olmadığımı tespit edemedi açıkçası çok. Çünkü karakter ve Sude arasında, hani Sıla ile Sude arasında çok derin çizgiler var aslında. Yanıma geldi böyle dolmuşta sürekli şu pozisyonlarda. Sıla, Sıla <laughs> yaptı bana. En herhalde komik yaşadığım olay buydu.
Beni Bırakma'nın başarısı Türkiye sınırlarını aştı.
Antalya Kemer'de alışveriş yapmak için girdiğimiz bir market, büyük bir market. Ee, Türkiye Cumhuriyetlerden bizi izleyenler varmış. Türkmenistan, Kazakistan. Ben bilmiyordum. Ee, şapkanın birinin fiyatını sordum. Ben sizi tanıyorum dedi <laughs> hanımefendi. Ee, tabii hani normaldir falan derken çalışanların diğerleri de geldi. Hepsi Türkiye Cumhuriyetlerden Türkiye'ye çalışmak için gelmişler. Ee, ve bizim dizimizi deli gibi izliyorlarmış. Kızı var, her birinin kendi kızları. Çok seviyorlar, Zeynep Emre'yi çok seviyorlar, çok merak ediyorlar, fotoğraf çektirelim. Ben açıkçası Türkiye'nin dışında da izlendiğimiz için hem sevindim hem gurur duydum. Emre'den uzak duracaksın. O benim aşık olduğum adam. Emre artık gider misin? Ben kendi kararlarımın olduğu bir hayatı yaşamak istiyorum. Anla beni.
Yapımın yakışıklı oyuncusu Emre Hakduman aldığı izleyici yorum ve tepkilerinden oldukça mutlu.
Gittiğimiz yerlerde çekim eden yanımıza gelip dizimizi ne kadar beğendiklerini, yeni sezonda onda neler beklediklerini çok fazla sorularla karşılaştık burada. Buradan da dizimizin ne kadar sevildiğini ben birebir kendim dışarıda halktan gözlemlemiş oldum.
Ama annem böyle bir şey yapacak bir insan değil. İnanın bana bir yanlışlık olmuştur. Önce bir anlayıp dinleyin, sonra karar verirsiniz lütfen.
O verdiğin dosyanın benim ölüm fermanım olduğunun farkında mısın sen ha? Farkında mısın?
Asıl onun istediği şeyi yaparak sen öldürdün beni Sıla. Sen.
İzleyiciler karakterleri o kadar benimsiyor ki verdikleri tepkiler de bu durumla orantılı olarak değişiyor.
Yolda gördükleri zaman genelde senin annen çok kötü, sakın ona benzeme diyenler oluyor. Çok kızanlar oluyor ama çok sevenler de oluyor. Beni <laughs> yolda cimciklemeye çalışan, sen çok kötüsün kız diyen bir takım <laughs> kişilerle karşılaştım. Çok enteresandı benim için ama bir şeyleri doğru yaptığımızı gösteriyor. O yüzden mutlu oldum aslında.
Anne saçmalama.
Olay çıkar. Arzu teyze seni görürse deliye döner. Farkında değil misin? Hani dün sen şey demiştin ya, Emre senin olacak, ben ne yapacağımı biliyorum. O dediğin şeyi ne zaman yapacaksın? Ya da ne yapacaksın?
Berkay Veli, Beni Bırakma'nın iyi yürekli karakteri Emre'ye hayat veriyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz sezon Emre'nin hakkı bir hayli yenmişti.
Güzel şeyler yaşadım. Çok güzel tepkiler aldım. Teyzeler sıkıştırıyorlar gelip. Vah kuzum, yavrum seni çok dövdüler, çok eziyorlar seni diyorlar. Böyle tepkiler aldım.
Yapımın hırslı karakteri Meltem'i canlandıran güzel oyuncu Esengül Aypek rolünün hakkını veriyor.
Ben normalde biraz daha dişli bir karakteri oynuyorum. Daha tepki çekerim diye düşünürken insanlar bayağı yürü aşkının peşinden, bravo sana <laughs> falan diye beni böyle gazladılar. Ben de merak etmeyin, o iş bende.
Hazır yakalamışken araya girip hemen soralım. Geçtiğimiz sezon Meltem, Tarık ve Sıla'yı ayırmak için elinden geleni yapmıştı. Planlar bu sezonda da devam edecek mi?
Ya şöyle, bu bir ayırma planı değil bence. Meltem hak ettiği şeyi elde etmek istiyor sadece. Tarık onun ona göre. Yani burada bir ayırma durumu yok. Karakterimi savunarak konuşuyorum. Ee, ama tabii ki peşini bırakmayacağını düşünüyorum ben.
Bu ikisi şimdi burada yeni evlenecekmiş gibi davranıyorlar ya. Aslında onlar altı ay önce gizlice evlenmişler. Tarık, ben böyle olsun istemedim.
İstemedin. Meltem, sen her şeyi bilerek, isteyerek yaptın. Sen o gün orada her şeyi bilerek, isteyerek yaptın.
Biraz tüyo almadan bırakmayız. Sezon finalinde işler iyice karışmış, yapımın sevilen aşıkları Tarık'la Sıla ve Emre ile Zeynep'i zor durumda bırakmıştık. Acaba yeni sezonun ilk bölümünde ne olacak?
Ben ilk beş bölümü okudum. Kaldım yani. Benim de düşündüğüm ya da bizim hayal ettiğimiz şekilde değil.
Çok sürprizli bir sezon bekliyor. Ee, seyirci şaşıracak.
Hiç beklemedikleri şeyler olacak. Seyircileri çok heyecanlı dakikalar bekliyor. Sadece bu kadarını söyleyebilirim ama kimsenin aklına bile gelemeyecek şeyler olacak.
Senaristlerimizin burada bazı sürprizleri var bize. Bunları bence ilerleyen aşamalarda seyircilerimize sürpriz olsun. Takip etsinler. Eylül'de yayına giriyoruz. Dört gözle bizi beklesinler.